Mucize Geri Döndürme Duası. Hayatımızda zaman zaman zorlu ve üzüntülü dönemler yaşayabiliriz. Bu dönemlerin sebebi ailevi sebepler, iş problemleri, psikolojik sorunlar veya biten ilişkilerimizden kaynaklı olabilir. Eğer sevgilimiz bizi haksız yere terk edip gittiyse bunu hak etmediğimizi düşünür ve çok üzülürüz. Bu tarz durumlarda karşı tarafla konuşmak ve içimizdekilerini dökmek genelde çok doğru bir çözüm olmaz ve aranızı daha fazla açabilir. Terk eden kişiye çoğunlukla nefret duysak bile bazen aşkımız ağır basar ve bu kişinin hayatımızda kalmasını isteriz. Ancak bizi terk edip giden sevgilimizi tekrar mesaj atmayı ve aramayı gururumuza yediremediğimiz için ilk hamleyi hep karşı taraftan bekleriz. Mucize Geri Döndürme duasını kullanarak buradaki aradaki soğuklukları veya gururunuzu yenebilir veya karşı tarafın gururunu yıkarak sizi aramasını sağlayabilirsiniz. Mucize Geri Döndürme duası hakkında bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.